Merhaba. Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin sesi olan Söz Milletin her hafta olduğu gibi bu haftada yayında. İğneyle kuyu kazmak gibi olsa da sekizinci yılımızda bu kuyuyu kazmaya devam ediyoruz. Sivil toplumun karar süreçlerine katılımı için çalışıyoruz. İllerdeki Küçük Millet Meclisi toplantılarına özellikle seçilmişlerin katılımını sağlamak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ankara'da ayrı bir çalışma yürütüyoruz. Hemen hatırlatalım. Küçük Millet Meclisleri sivil toplumla siyasetin düzenli, aracısız, önyargısız ve sansürsüz diyaloğunu amaçlayan bağımsız, yansız ve özerk yapıda bir sivil toplum girişimi. T B M M gündemiyle başlıyoruz.
Yeni hükümet yüz doksan dört ret oyuna karşılık üç yüz on beş oyla genel kuruldan güven oyu aldı. Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi'nin öldürülmesi meclise de yansıdı. Konunun araştırılması için H D P'nin verdiği soru önergesi C H P'nin de ısrarlarına rağmen AK Parti'nin ve M H P'nin oylarıyla reddedildi. Rusya krizinden etkilenen vatandaşların sorunları C H P'li vekillerin verdiği araştırma önergesiyle meclis gündemine taşındı. Başka neler mi oldu?
H D P eş genel başkanları Demirtaş ile Yüksekdağ ve C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu güncel mal beyanlarını meclise sundu.
İhtisas komisyonlarının başkanları ve divan üyeleri belirlendi. En çok konuşulan seçimse Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nda oldu.
yirmi kadın, altı erkek üyeden oluşan Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nda on beş A K P'li üyenin önerdiği erkek aday başkan seçildi.
M H P Genel Başkanı Bahçeli, partisinin grup toplantısında Türkiye'nin kara, hava ve deniz sahalarını koruma hakkı olduğuna vurgu yaparak Rusya'nın haksız ve art niyetli olduğunu söyledi.
H D P Grup Başkan Vekili İdris Baluken, Silvan ve Nusaybin'de yaşananlara ilişkin bir rapor hazırladıklarını belirterek Mardin'in Derik ilçesindeki terör operasyonlarının halka karşı yapıldığını ileri sürdü.
C H P Grup Başkan Vekili Levent Gök, Can Dündar ve Erdem Gül'ün tutuklanma kararının hukuk, anayasa, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına aykırı olduğunu söyledi.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri Aralık ayındaki toplantı gündemini belirledi. Bu ay T K M M'ler Uluslararası İlişkiler ve Terör başlığı altında toplanıyor.
Türkiye'nin gündeminde her daim sanırız bulunduğu coğrafyanın da bereketiyle hareketli ve düşündürücü pek çok konu yer alıyor.
Bulunduğumuz bu coğrafyayla diğer ülkelerin de yakından ilgilendiğini düşünürsek, uluslararası ilişkiler ve terör başlığında toplanmamız kaçınılmaz oldu. Son zamanlarda yaşananları kısaca derledik.
on iki Kasım'da Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta çifte intihar saldırısı düzenlendi. Birkaç dakika arayla meydana gelen patlamalarda kırk üç kişi hayatını kaybetti, iki yüzden fazla kişi yaralandı.
Lübnan'daki saldırılardan bir gün sonra on üç Kasım'da Fransa'nın başkenti Paris'te en az yedi noktada silahlı ve bombalı saldırılar yapıldı. yüz otuz iki kişi hayatını kaybederken üç yüz kırk dokuz kişi de yaralandı.
Lübnan'da ve Fransa'daki tüm bu saldırıları IŞİD üstlendi. Özellikle Paris'teki saldırılar Avrupa'da bir güvenlik hassasiyeti yarattı.
Avrupalılar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kez sokağa çıkma yasaklarıyla karşılaştı. Ardından özellikle doğrudan Türkiye'yi de ilgilendiren mültecilere dair çekinceler geldi. Polonya, Avrupa Birliği'nin sığınmacı kabul kotasını uygulamayacağını açıkladı.
Dünyanın en büyük on dokuz ekonomisi ve Avrupa Birliği'nin buluştuğu G yirmi zirvesi bu olayların hemen sonrasına denk gelerek on beş on altı Kasım tarihlerinde Türkiye'de yapıldı.
Bugüne kadar yapılan tüm G yirmi zirvelerinde küresel ekonomik konular görüşülürken bu yıl ilk kez terör, Suriye krizi ve mülteci sorunları da konuşuldu ve zirveden Suriye konusunda bir yol haritası çıktı.
Buna göre Suriye'ye hiç kimse, Türkiye ya da A B D liderliğindeki koalisyon ülkeleri kara gücü göndermeyecek. Geçiş sürecinin ardından Esad dönemi bitecek ve Esad bir kez daha aday olmayacak.
Türkiye hükümetinin ısrarla talep ettiği Suriye'de uçuşa yasak bölge konusunda ise anlaşma sağlanamadı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama'nın zirve sonunda yaptığı basın açıklamasında hem uçuşa yasak bölge hem de güvenli bölge konularının gündemden kaldırıldığı anlaşıldı.
Mültecilerle ilgili konuda ise zirveden tüm güvenlik kontrolleri yapıldıktan sonra Avrupa'nın mülteci kabul edebileceği çıktı. Açık kapı politikası uygulayan Türkiye, Lübnan ve Ürdün'ün de yalnız bırakılamayacağı belirtildi.
Zirvede IŞİD'e karşı ekonomik önlemlerin arttırılması konusunda da işbirliği sağlandı. Askeri önlemlerin yanı sıra örgütün finans desteğinin kesilmesi konusunda Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya Devlet Başkanları aynı görüşü dile getirdiler.
Rusya Devlet Başkanı Putin ek olarak IŞİD'e finans desteği sağlayan ülkelerden bazılarının G yirmi üyesi de olduğunu söyledi.
G yirmiyi arkamızda bırakıp devam ederken yirmi dört Kasım'da güne bir Rus uçağını vurduğumuz haberiyle başladık. T S K'nın açıklamasıyla milliyeti bilinmeyen bir uçağı düşürdüğümüzü öğrendik. Neyse ki sonrasında Rus makamları düşen uçak bizim dedi, konu netleşti. Hava sahamızın ihlal edildiği gerekçesiyle Rus uçağını vurmuşuz.
Ardından bir dizi gelişme yaşandı. Elçiler karşılıklı olarak çağrıldı, açıklamalar yapıldı. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov yirmi beş Kasım'daki Türkiye ziyaretini iptal etti. Tüm askeri temaslar, Türkiye'ye tur satışları, ticari ilişkiler askıya alındı. Rusya Devlet Başkanı Putin'in dile getirdiği özür dileme bahsine ve Türkiye'nin hem IŞİD'i hem de terörizmi destekliyor iddiasına Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fransız televizyon kanalı France yirmi dört'e verdiği röportajla cevap verdi.
Rus uçağı olduğu belli olmuş olsaydı belki uyarıların türü farklı olabilirdi. Ve bizim asla terör örgütleriyle böyle bir alım satımımız yoktur.
Bunu ispat etmeleri gerekir. İspat ettikleri an Tayyip Erdoğan böyle bir görevin başında bulunmaz.
yirmi dokuz Kasım'da ise bir başka önemli gelişme yaşandı. Türkiye on bir yıl sonra Brüksel'de toplanan A B Türkiye zirvesine katıldı. Zirveden çıkan ilk somut sonuç mülteciler için başlangıç olarak verilen üç milyar euroluk ödenek oldu. İkincisi ise Türkiye'nin A B katılım müzakerelerinde on yedinci fasıl olan ekonomik ve parasal politikanın on dört Aralık'ta açılacağının kayıt altına alınması.
Kabaca Avrupa Birliği liderleriyle Türkiye'nin ilişkilerin yeniden canlandırılmasında hemfikir olduğunu söyleyebiliriz. Bu bağlamda geri kabul anlaşmasının uygulanması ve öngörülen şartların karşılanması durumunda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına Ekim iki bin on altı itibariyle Avrupa'nın kapıları vizesiz açılabilecek.
Türkiye, A B ile olan bu buluşmanın hemen arkasından otuz Kasım on bir Aralık arasında Paris'te yüz elliden fazla ülke liderinin bir araya geldiği iklim değişikliği konferansına katılıyor.
Küresel ısınmayı kontrol altında tutmak için bir araya gelinilen zirvede gözler uçak krizinden dolayı Türkiye ve Rusya üzerinde. Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüşme talebine Rusya'dan gelecek olumlu ya da olumsuz yanıt ilişkilere yön verecek.
Dış ilişkilerimizle ilgili tüm bunlar olurken iç işlerimizde de oldukça hareketli günler geçirdik, geçiriyoruz. Cumhuriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni Can Dündar ve aynı gazetenin Ankara temsilcisi Erdem Gül tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Her iki gazetecinin yirmi altı Kasım'da tutuklanıp cezaevine gönderilme gerekçeleri, silahlı terör örgütüne üye olmaksızın bilerek ve isteyerek yardım etmek, devletin gizli kalması gereken bilgilerini siyasal ve askeri casusluk maksadıyla temin etmek, devletin güvenliğine ilişkin gizli kalması gereken bilgileri casusluk maksadıyla açıklamak olarak belirtildi.
MİT tırları olarak kodlanan faaliyetler ve bunların kamuoyuna yansıması, Can Dündar ve Erdem Gül'ün tutuklanmasıyla tekrar gündeme oturdu. Yapılan haberler gazetecilik faaliyeti mi, casusluk mu?
İç gündemde bu tartışılırken yirmi sekiz Kasım sabahı Diyarbakır K M M'nin eski hamalı Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi bir basın açıklaması sırasında yaşanan çatışmada başından aldığı kurşunla hayatını kaybetti.
Tahir Elçi, C N N Türk kanalında bir programda bazı eylemleri terör niteliğinde olsa bile P K K silahlı siyasal bir harekettir demişti.
Bu sözleri nedeniyle terör örgütü propagandası yapmak suçlamasıyla gözaltına alınmış.
Adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış, hakkında açılan soruşturmada bir buçuk yıldan yedi buçuk yıla kadar hapsi istenmişti.
Uluslararası ilişkiler ve terör. Yakın zamanda yaşadıklarımızı kısaca bir hatırlatmak istedik. Komşularla sıfır sorun ve huzur için sivil toplum ne diyor, ne istiyor? T K M M Aralık toplantılarında.
Ön yargılar giremez.
Lütfen vestiyere bırakın. Çıkarken alırsınız.
Affedersiniz, üzerinizde ön yargı var mı? Varsa alalım. Çıkarken iade ederiz. T K M M toplantılarında bu cümleyle katılımcılarımızı karşılıyoruz. Kimliğinizle, düşünce ve inançlarınızla gelin. Sadece ön yargılarınız kapının dışında kalsın. İçeride hakaret ve nefret söylemi hariç her türlü eleştiri serbest. En ağırı bile. Ama zaten sizden ne beklenir gibi bir ön yargı ortaya çıktığında o söz hemen kesilir. Ya da laf atma, karşılıklı konuşma. Bunlar da bizim kırmızı çizgilerimiz.
Küçük Millet Meclisleri her ilde o ildeki sivil toplumla siyasetin temsilcilerini oluşturduğu bir yapı. Ee, kim yürütüyor o ilde o işi? Başkanı falan yok onun. Evet, bir arkadaşımız var. Yani toplantının ön hazırlığını yapıyor, toplantının usulüne uygun yürümesini sağlıyor, sonra raporlamasını falan da yapıyor ama onun öyle meclis başkanı gibi yetkisi falan filan yok. Peki nesi? Önce temsilci e, deniliyordu ama temsilci de olmuyor. Çünkü bir, bir şeyin temsilcisi olmak için o bir şeyin olması lazım, temsil edilen şeyin. Böyle bir şey yok. Merkezi bir yapısı yok Küçük Millet Meclisleri'nin. İşte kendiliğinden çıktı kelime ortaya. Diyorlar ki yani bütün yükü biz çekiyoruz, hamalını biz yürütüyoruz bu işin. Ha, doğru, hamal. İşte hamal.
Ben İstanbul Küçük Millet Meclisi Hamalı Cemil Altay. İstanbul'a Türkiye ölçeğinde baktığımızda basın, ekonomi, politika, sivil toplum ve yerel unsurlar yönünden önde gelen ve belirleyici olan bir şehir. İstanbul K M M bu her yönden merkezliğin ve belirleyiciliğin olduğu şehirde farklı görüşteki çevrelerin birbirine temas edeceği ender zeminlerden biri. Aynı zamanda bu sayede sivil toplum örgütlerinin toplantılarımız dışında da T K M M T V ile sesi olmaya çalışıyoruz. Vekil, müvekkillerle buluşmasını her ayın ilk hafta sonunda Taksim Cezayir Restoran'da yapıyoruz. Toplantılarda farklı mahallelerden yan yana gelen katılımcılarımız kuralları, işleyişi ve çeşitliliği gördükçe hem devamlılık artıyor hem de içerik daha da zenginleşiyor. Yine de bu çeşitliliği ve katılımı arttırmaya gayret ediyoruz. Tabii İstanbul'un merkezliğinin dezavantajları da var. Merkezilik hem vekil hem de müvekkil katılımcılarımızda kendi mesleklerinde de bir yoğunluk getiriyor ama biz onlara bu yoğunluğun içinde de yer almak istediğimizi söylüyoruz. Her görüşe eşit yakınlıktayız ve İstanbul K M M'nin kapıları ön yargısız, sansürsüz herkese açık. Ayda bir kere üç saatinizi bize ayırın.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla düzenlenen Engelsiz Yaşam Festivali Beşiktaş Barbaros Meydanı'nda başladı.
Altı Nokta Körler Derneği, Beşiktaş Belediyesi Engelli Koordinasyon Merkezi, Rotary Türkiye ve çok sayıda sivil toplum örgütünün katıldığı festival herkese açık.
Dört gün sürecek olan festival çadır ve sahne etkinliklerinden oluşuyor. Çadır etkinliklerinde resim sergisi, sinema salonu, spor alanı, Engelliler Öğreniyor bölümü ve sivil toplum örgütlerine ait standlar dönüşümlü olarak yer alıyor.
Sahne etkinlikleri arasında ise çeşitli söyleşiler, şovlar, sema ve tiyatro gösterileri var. Detaylı festival programını Beşiktaş Belediyesi'nin internet sitesi beşiktaş nokta bel nokta tr adresinde bulabilirsiniz.
Hapiste L G B T İ, Alanya L tipi hapishanesindeki L G B T İ mahpusların fiili olarak tecrit altında tutulmasını eleştiren bir basın bildirgesi yayınladı.
Kendilerine bir koğuş açılmasını ya da koğuşu olan bir hapishaneye gönderilmelerini isteyen L G B T İ mahpusların bu talebini Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği üç Temmuz'da Adalet Bakanlığı'na dilekçeyle iletmişti.
Dilekçede ayrıca Türkiye'nin bir eşcinsel mahpusu sekiz ay tekli hücrede tuttuğu için mahkum olduğu AİHM kararına da atıf yapılarak L G B T İ mahpusların tecritine son verilmesi istenmişti.
Tecrit altındaki L G B T İ mahpuslar günün yirmi üç saatini tekli hücrelerde, sadece bir saatini havalandırmada geçiriyor. Pek çok sivil toplum örgütünün de altına imza attığı basın bildirgesine l g b t hapiste nokta wordpress nokta com adresinden ulaşabilirsiniz.
on Ekim'de Ankara'daki bombalı saldırının sonrasında kurulan on Ekim Dayanışması, beş Aralık'ta Çankaya Belediyesi Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde bir panel düzenliyor.
Panelde hukuki, psikososyal, tıbbi ve maddi dayanışma ile ilgili bugüne kadar neler yapıldığı ve uzun vade planlama ile ilgili konular tartışılacak.
Ankara'da faaliyet gösteren demokratik kitle örgütlerinin, partilerin, sendikalardan gönüllülerin ve bireysel çabaların sonucunda kurulan on Ekim Dayanışması ve panel hakkında detaylı bilgileri on ekim nokta org adresinde bulabilirsiniz.
Bir ildeki K M M katılımcıları olan sivil toplum örgütleri toplantıya bir hafta kalıncaya kadar konu önerilerini o ilin K M M hamalına gönderiyor.
Kim mi bu hamal? Türkiye Küçük Millet Meclisleri olarak bizler, illerdeki K M M toplantılarını organize edenlere hamal diyoruz.
Hamal konu önerileri arasındaki en çok isteneni katılımcılara duyuruyor. Konu seçiminde tek sınırlandırma güncel olması.
Yani tartışmalara yol açacağı belli konulardan kaçmanın ve güncel olmayan tehlikesiz konulara sığınmanın önüne geçiyoruz.
Küçük Millet Meclisleri olarak tartışmaktan kaçmaktansa evet, özellikle tartışılacak konuları seçiyoruz. Çünkü T K M M'lerin temelinde konuşmak ve dinlemek, yani diyalog var. Çünkü barış ve huzur diyaloğun olmadığı bir zeminde yeşermiyor. Diyarbakır Küçük Millet Meclisi'nin eski hamallığını da yapmış olan Tahir Elçi'yi kaybetmiş olmanın üzüntüsünü yaşıyoruz. Barış için diyalogtan vazgeçemeyenlerden olan Tahir Elçi'yi Türkiye Küçük Millet Meclisleri unutmayacaktır. Hoşça kalın.